Herkese merhaba, Kulaklık.com'dan Deniz ben. Bugün size EPOS markasının sc 30 ürününü anlatacağım. Hadi gelin beraber inceleyelim. Elimde gördüğünüz kulaklığın touch bandı ayarlanabilir. Kademeli kademeli kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Bunun yanı sıra ürünün mikrofonu da ayrıca gizlenebilir bir yapıya sahip. Elimde görmüş olduğunuz kablonun uzunluğu ise 210 santim. Peki bu kulaklığı nerede, nasıl kullanabiliriz? Kulaklığı call center'larda ya da ofislerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üzerinde bulunan çağrı kontrol ünitesinden çağrınızı karşılayabilirsiniz, sonlandırabilirsiniz, mute alabilirsiniz veya ses düzeyiyle oynayabilirsiniz. Peki nasıl çalışıyor? Çalışması oldukça basit. USB kablosuyla tak çalıştır şeklinde kolayca ürününüzü çalıştırabilirsiniz. Peki ürünü nasıl takıyorum? Aslında en önemli noktalardan biri ve hepimizin yanlış yaptığı şeylerden biri de ürünün tamamen oturması konusu. Ürünü şu şekilde kafama göre kişiselleştiriyorum, kademeli bir ayarlama yapıyorum ve daha sonra şuradaki süngersi yapının da oturduğuna, kafama oturduğuna emin oluyorum. Süngersi yapı kulağımın tam üzerinde bir yere iyice oturtturuyorum. Ve mikrofonu da yaklaşık 2 santim ağzıma denk gelecek şekilde yerleştirdim. Şimdi bir deneme yapalım.
Ürünü çalıştırmak oldukça kolay. Gördüğünüz gibi USB'yi PC'ye takıyorum ve kol kontrol ünitesinde hemen küçük bir ışık yandı. Bu da cihazımızın çalışmaya hazır olduğu anlamına geliyor.
Peki ürünün diğer özelliklerine bakacak olursak. Gördüğümüz sünger yapı hemen çıkartılabilir ve temizlenebilir bir yapıya sahip.
Akustik sünger oldukça rahat ve tüm gün boyunca kullanabileceğiniz, terletmeyen bir yapıya sahip. Birazcık da mikrofonuna bakacak olursak, mikrofonda gürültü filtreleme özelliği var. Dolayısıyla bu da aslında hayatımızı kolaylaştıracak bir şey. Ofiste gürültülü bir ortamda çalışıyorsak eğer, bu ürünü tercih ettiğinizde üzerindeki mikrofonlar sayesinde gürültü filtreleme özelliğini tecrübe etmiş oluyorsunuz. Evet, touch bantını birazcık daha inceleyecek olursak oldukça esnek bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi bayağı esniyor ve hiçbir kırılma vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Ürün oldukça dayanıklı. Mikrofonu sakladık ve kablosuyla şöyle hemen çantanıza atabilirsiniz ve gerçekten de kaliteli materyaller kullanılması sebebiyle ürün hiçbir şekilde deforme olmuyor. Peki başka ne özellikler var? Ürünün kablosunda bulunan etiket yapısı burayı kişiselleştirmemizi sağlayabilir. Yani buraya ismimizi yazabiliriz. Bunun yanı sıra üzerinde bulunan barkodu okutunca da ürünle ilgili bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.